Ekmeğin Sesi kanalından herkese merhaba. Dünya çapında yaşanan kuraklıkla beraber yağışlar azalmaya başladı. Kuraklıktan etkilenen ülkeler arasında maalesef Türkiye'de görülmekte. Kuraklık tehlikesiyle beraber buğday hasatında da sorunlar yaşanıyor. Konuyla alakalı olarak Konya Meram Ziraat Odası Başkanı Murat Yağız'la konuşacağız. Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Konya toprak mahsulleri üretimi konusunda ilk sırada yer alıyor. Yağışların azalmasıyla nasıl etkilendi?
Eli nasırlı, ayağı çizmeli, gönlü güzel, yüreği güzel üreticilerimize bol ve bereketli bir yıl dileyerek başlamak istiyorum. Konya bildiğiniz gibi tarımda %16 paya sahip bir ilimiz. Tek başına hububatın kalbi, hububatın, bakliyatın yükünü çeken bir ilimiz. Dolayısıyla bu yıl dünyada ve ülkemizde de yaşanan iklim değişikliğine bağlı olarak bir kuraklık söz konusu. Bu son 2-3 yıldır kademe kademe geldi ve bu yıl zirve yaptı. İç Anadolu bölgesi olarak tüm ülkemizin ihtiyacı olan 20 milyon, 20 milyon 500 ton geçen yılki buğday dekoltemize baktığımız zaman bu yıl 4-5 milyon ton bir açık vereceğimiz aşikar, bu gözüküyor. Konya'nın büyük ilçelerimizin birçoğuna kurak alanlarda Konya'nın %30'u, 35'i sulu arazi, kalan kısmı %65'i kurak arazi olduğundan dolayı kurak arazilerimize biçer girme şansımız yok. Dolayısıyla biçemeyeceğiz. Bundan dolayı da yaklaşık 4-5 milyon ton Türkiye genelinde bir kaybımız olacak gibi gözüküyor. Bunun etkileri eğer hükümetimiz acil ithalatla bu açığı kapatmazsa kuraklığın bir sonraki adımı maalesef ve maalesef istemeye istemeye de söylüyoruz, kıtlık.
Burada çok ciddi rakamlardan bahsettiğinizi görüyorum. Eğer ki bu ithalat söz konusu olmazsa ya da gerektiğinden daha az bir ithalat gerçekleşirse un fiyatlarında görüleceği üzere bir artış söz konusu olacak. Bu zincirleme bir şekilde ekmek fiyatlarına da yansıyacağı düşünülüyor. Sizce bu fiyatlanma nasıl gerçekleşir? Bir düşünceniz var mıdır?
Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz büyük bir devletiz.
Tabii.
İlla ki bakanlığımız, ilgili bakanlıklarımız biz uyarılarımızı yapıyoruz. Bir an önce başlamaları lazım bu açığımızı kapatma yoluna. Ülkemizde 83 milyon insanımızı düşünmek zorundayız. Ama maalesef bu doğal afet sayılıyor. Buna insanoğlunun yapacağı, ileriki yıllar için yapacaklarımız var. Ona ayrı değinelim. Ama şu an için bu yıl yapabileceklerimiz sınırlı. Ekmek fiyatlarına da yansıyacak, ekmeğe bağlı. Buğday stratejik bir ürün. Yani zincirleme gidecek bir ürün.
diğer ürünlere, makarnaya da tamamına yansıyacaktır. Yansımamız için de hükümetimizin 4-5 milyon ton dışarıdan buğday ithal etmesi kesinlikle gerekiyor. Aynı zamanda bir de hayvancılık bölümü var bunun. Biliyorsunuz yem de hububattan olduğu için, bakliyatın kırığından, hububatın kendinden olduğu için yemi de etkileyecek.
Evet.
Bu hayvancılık eti de, sütü de etkileyecek bir sektör. Onun için ilgili bakanlığımız bu konuyla ilgili herhalde çalışmalara başlamışlardır büyük ihtimalle.
Umarız. Başkanım, bir diğer sorum ise şu şekilde, yakın zamanda Cumhurbaşkanımız açıklamada bulundu. Buğday ve arpada müdahale alım fiyatlarını açıkladı. Siz bunu öngörüyor muydunuz, memnun musunuz? Yoksa daha farklı stratejiler uygulanabilir mi?
Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere ilgili Tarım Bakanımıza, Sanayi Bakanımıza, emeğe geçenler, Türkiye Ziraat Odalar Birliği Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar'a, Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürümüze bu fiyatların açıklanmasında katkısı olanların tamamına özellikle çiftçilerimiz ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Çünkü bizim bugün için 2 gün önce açıklanan bu fiyatlar dünya borsalarıyla yarışacak şekilde bizim çiftçimiz dünya çiftçilerinin yanında ezdirilmedi. İyi bir fiyat açıklandı ve açıklanan fiyatın da taban fiyat olduğunu üreticilerimiz unutmasın. Bu bir taban fiyattır. Bu en düşük fiyatı. Bunun üzerinde satılacağı, satışların bunun üzerinde gerçekleşeceğini biliyoruz. Bundan dolayı hükümetimize teşekkür ediyorum bir kez daha. Açıklanan fiyatlar bizim beklentimizi karşılamış durumda. Ancak bizi üzen tarafı şu oldu. Geçtiğimiz yıllarda böyle bir fiyatla karşılaşsak çiftçimiz para kazanacaktı, borçlarını ödeyecekti. Ama bu yıl dekoltede eksik olması, işte bu kuraklıktan dolayı etkilenmesinden dolayı çiftçimize çok fazla, yani fiyat olarak sevindirdi ama cebine girecek para açısından çok fazla maalesef sevindiremedi. Ama Allah'tan geliyor, yapacağım bir şey yok. Hükümetimize fiyattan dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Başkanım, ben genel olarak da şunu sormak istiyorum size. Buğday üretiminde dikkat edilmesi gereken belli başlı noktalar vardır çiftçilerin. Bu konuda uyarmak istediğiniz bir şey var mıdır?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bizim yükselen girdi maliyetlerimiz söz konusu. Geçen yıl hububatlarımıza biz gübreleri, yani dekara 50 kilo veya dönüme 100 kilo gübre atarken 20 kilolarda kaldık. Niçin kaldık? %150'ye varan artışlar vardı gübre fiyatlarımızda. Bu dünya borsalarıyla bu pandemiden dolayı da kaynaklandı biraz. Ham madde sıkıntısından dolayı. Bundan dolayı gübrelerimizi atamadık.
Verim düşüklüğünün birçoğunu da oradan yaşıyoruz şu anda. Bir de kuraklık eklenince kayıp ikiye katladı. Bundan sonraki yıllarda da üreticilerimizin dikkat etmesi gereken, sizlerin aracılığıyla çiftçilerimize de buradan duyurmuş olalım. İleriki yıllarda üreticilerin, biz üretmeye devam edeceğiz. Zarar etse de kar etse de biz bu işi yapacağız.
Evet.
Ama üreticilerimizin kuraklığa dayanıklı tohumları tercih etmesini, bu arada yalnız bunu söylerken hükümetimizden de talebimiz, bakanlığımızdan son 5 yıldır gerçi Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Bu konuya da biraz kaynak aktarılıp kuraklığa dayanıklı çeşitlerin arttırılması lazım. Yani susuz alanda yetiştirebileceğimiz buğdayları, arpa çeşitlerini üniversitelerimiz çalışmalarını arttırarak kuraklığa dayanıklı çeşitleri ekeceğiz. Bizler de çiftçiler olarak bu ürünleri tercih edeceğiz. Bunun yanında suyu çok tüketen ürünler yerine, yani burayı şöyle de açabilirim. Türkiye'de bir tarım politikasına ihtiyacımız var.
Evet.
Kapsamlı. Bu nedir? Havza bazlı üretime geçeceğiz. Havza bazlı. Suyun olduğu bölgede ekilecek ürünler belli olacak. Suyun olmadığı yerlerde ve ürün planlamamız olacak elimizde. Neye ihtiyacımız varsa bunun yanında para kazanmayan ürünlere devletimiz teşvik verecek. O tarafa yönlendirecek. Havza bazlı ve planlı üretime geçersek önümüzdeki yıllar için bu sizin sorduğunuz soruya cevap olur. Yani yapılabilecekleri hem hükümetimiz yapacak hem de çiftçiler olarak bizler yapacağız. Belli bir planlamaya, kapsamlı bir hükümetimizin, Tarım Bakanlığımızın düzenleyeceği ama tabandan gelen insanlarla yapılacak bu istişareler. Tam cuk diye oturacak bir düzenleme yaparsak hem çiftçilerimizi bilgilendireceğiz hem bakanlığımızın sayesinde ortak çalışma yaparak 83 milyonun, sorumlu olduğumuz 83 milyonun gıda ihtiyacının sekteye uğramaması için, biliyorsunuz biz pandemi döneminde dünyada sınıfı geçen ülkelerdeniz.
Evet.
Bizim ülkemizde en ufak bir sıkıntı yaşanmadı. Yaşanmasının sebebi de bakanlığımızın, çiftçilerimizin özveriyle, sağlık çalışanlarımızdan sonra bu ülkede çiftçilerimiz özveriyle çalıştılar. Biz bu özveriyi ileriki yıllara da taşımamız lazım çiftçiler olarak. Bize düşen de bu.
Çok teşekkür ederim başkanım. Şunu da sormak istiyorum. Siz az evvel fonksiyonel tohumlara değindiniz. Bunlar da su tüketimini azaltacak etkilerinden bahsettiniz. Ben şuna bir değinmek istiyorum. Şimdi fonksiyonel tohumları kullanmaya başlarsa çiftçilerimiz, bunlar un fiyatlarında, diğer unlu mamullerde, ekmekte özellikle bir indirim söz konusu yaratacak mı?
Yani şimdi bu yıl için maalesef ekmekte veya buğdayda bir indirime faydası olmaz. Konuştuklarımız bir sonraki yıllar için.
Evet.
Çünkü dünyadaki küresel ısınmadan dolayı ülkemizde de yaşanıyor. Bu kuraklığın kısa zamanda bitecek gibi gözükmüyor. Bu belki 3-5 yıl devam edecek. Tabii Rabbimiz bilir, onu biz bilmeyiz. Ama meteoroloji verilerin bize gösterdiği verilere göre son yıllarda iklim şartları sürekli değişiyor, sıcaklıklar artıyor. Bu ileriki yıllarda bize katkı sağlayacaktır. Ama bunun yanında sadece bu yetmez. Hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımız muhakkak bunları dinleyecektir, görecektir. İlgili bakanlıklarımıza da biz müracaatlarımızı bundan sonra yapıyorduk. Daha sık yapacağız. Bir tek çözüm çiftçinin bu kuraklığa dayanıklı çeşitleri ekmekle bitmez. Aynı zamanda denize giden ülkemiz coğrafi açıdan su fakiri bir ülke. İç Anadolu bölgesi ise Türkiye'nin içinde en fakiri, su olarak söylüyorum. Bunun da giderilmesi lazım. Nasıl? Kanal İstanbul gibi büyük projelerin sahibi bu ülke maddiyatına bakılmamaksızın bir an önce denize giden, boşa giden suları İç Anadolu Havzası'na, Niğde, Kayseri, Karaman, Konya gibi böyle bakliyatın kalbi olan, insanların karnını doyuran stratejik ürün üreten illerimize, İç Anadolu Havzası'na dış havzalardan denize giden suları aktarmamız lazım.
Evet.
Hükümetimiz de bu çalışmalar, ama bunun maliyetine bakmayacağız. Kaç paraya mal olur, geri dönüşümü ne olur, bunları düşünmeden büyük projeler içerisine hemen dahil edersek en kısa zamanda her kavuşturacağımız suyla beraber kıraç alanı ne kadar azaltabilirsek ürünümüzü 1'e 3, 1'e 4 alma pozisyonumuz gelecek. Bir de kuraklığa dayanıklı çeşitleri ektiğimiz zaman dolayısıyla ülkemiz 20 milyon tonun üzerine 25-30 milyon tonlara çıkar.
Evet.
Buğday ihraç edecek konuma geliriz. Bu da ülkemiz insanı için katkı sağlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sizinle çok ciddi şeyler konuştuk. Tekrardan teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için. Genel olarak şunlardan bahsettik sayın izleyenler. Kuraklığın buğday üretimi üzerindeki etkilerinin sebeplerini gördük, sonuçlarını öngördük ve ileriki yıllarda tekrar problem yaşamamak için Başkan Yağız'ın dediği gibi ithal edilmesi gerektiğini konuştuk. Bunlar çok ciddi konular. Umarım buradan Tarım Bakanımız yeni projelerinde sizin dediğiniz ithal etme projesine yönelir ve bize büyük bir problem yaşamadan bu zor günleri atlatırız. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Üreticilerimiz beni yanlış anlamasın.
Buyurun.
Bir Ziraat Odası Başkanı ithal edilsin kelimesini çok kullanmaz. Ama ben bunu bilinçli kullanıyorum. Yani altını çizerek kullanıyorum. Sadece bu yıl için Öngörülerimizi sahayı tespit ve gördüğümüz için burada doğacak bizim bu ithal edilecek buğdayın ülke çiftçimize bir zararı olmayacaktır, fiyatlarına bir zararı olmayacaktır. Bunun altını çizmek istiyorum. İthal, açığımızı ithal edelim. Yani bunun iyi anlaşılması. Ya Ziraat Odası Başkanı çıktı ekranlar karşısında işte ithal getirirsin derken bu yıl için bu ithalatı yapmak zorundayız. Kimse hükümetimize de kızmasın. Çünkü 83 milyonun gıda ihtiyacı söz konusu. Ben teşekkür ediyorum.
Tekrardan teşekkürler. İyi günler dilerim.
İyi günler efendim.